Abi söylemiyor kim olduğunu.
Al lan içeri. Yine kim bilir kimdir babanın arkadaşıyım diyen. Abi niye kim olduğunu söylemedin? Buyur.
Eskiden kim olduğumuzun önemi vardı. Şimdi ne önemi var? Ne kadar önemli insan varsa üstünü çizdiler.
Abi devletimiz sağ olsun bazen çok vefasız. Babama yaptıklarını biliyorsun.
Haklısın, biz de vefasız çıktık size karşı. Babanla beni görüştür. Ondan da helallik alayım.
Abi sen de mi inanmıyorsun babamın öldüğüne?
Kara'nın yaşadığını biliyorum.
Yanlış biliyorsun abi. Babam öldü.
Sen babana selamımı söyle. Ben de onun gibi öleceğim. Ama ölmeden beni görürse ona anlatacaklarım var.
Mezarının yerini bile bilmiyorum ki abi, gidip dediklerini söyleyeyim. İyi ki yaşamıyor da devletimizin düştüğü bu halleri görmüyor.
Bunun köşe yazıları yok.
Kestim.
Çay versene bir tane.
Çay da yok.
Çayı da mı kestin?
Çayı da kestim. Seni de kesmeden defol git buradan.